Sistemdeki bizlerin küçük çarklar olduğunu ve büyük çarkların dönmesi için küçük çarklara kesinlikle ihtiyacımız olduğunu unutmamanız gerekiyor. sekiz milyar insan bir pipet neyi değiştirebilir ki derse o gün sekiz milyar pipet çöpe gider. Kurumların sorumluluğu yüzde yetmiş beş iken bireylerin sorumluluğu yüzde yirmi beş. Yani biz bireysel olarak dönüştüğümüz zaman kurumlar da dönüşüyor. Kurumlar dönüştüğü zaman bireyler de dönüşüyor. Peki biz bireyler olarak ne yapabiliriz? Gelin biraz bundan bahsedelim. Genelde bireysel olarak konuştuğumuz zaman insanlar bunu çok küçümsüyorlar. Ben bireysel olarak ne yapabilirim ki? Çok duyuyorum. E, sistemdeki bizlerin küçük çarklar olduğunu ve büyük çarkların dönmesi için küçük çarklara kesinlikle ihtiyacımız olduğunu unutmamanız gerekiyor. sekiz milyar insan bir pipet neyi değiştirebilir ki derse o gün sekiz milyar pipet çöpe gider. Bunu sakın unutmayın. Sürdürülebilirlik konuştuğumuz zaman sürdürülebilirliğin altı R diye bir kuralı var. altı R. İlk adımı düşünmek, ikinci adımı reddetmek, üçüncü adım azaltmak, dördüncü adım yeni bir amaç vermek, beşinci adım yeniden kullanmak, altıncı adımsa geri dönüştürmek. Bunları uyguladığımız zaman aslında bireysel olarak sürdürülebilir bir yaşam yaşamış oluyoruz. Unutmayın, en sürdürülebilir olan elinizdeki. Şimdi sürdürülebilirlikten bahsederken, elinizdeki olanın en iyi olduğundan bahsederken alışverişten bahsetmek gerekir. Elimizdekini aldık, kullandık, bitirdik. Yeni bir ürün alacağız. Nasıl alalım derseniz alışveriş politik bir eylemdir. Alışveriş yaparken sürdürülebilir bir şekilde nasıl yapılır? Kategorilere ayıralım isterseniz. Mutfak olarak, banyo olarak. Mutfak kısmında mesela ben pet şişe kullanmak yerine matara kullanıyorum. Kendi mataram var. Evimde de bir sebil var veya bir arıtıcı cihazım var. Ve bunun içerisine su doldurarak hem daha karlı bir hayat yaşıyorum. Suya her gün dört lira para vermiyorum. Hem de mataramı kullanmış, çevrede zarar vermemiş oluyorum. Bunun dışında söylediğim gibi sekiz milyar insanın pipet kullanmasını önlemek adına pipet kullanmıyorum. Çelik pipet taşıyorum yanımda. Bambu, cam, silikon alternatifleri de var. Hepsini denedim. En iyisi bence çelik olan. Yeniden kullanılabilir kahve filtreleri var. Bunlar denenebilir. Çay keseleri var. Biliyor musunuz bilmiyorum. Sallama çaylarının içerisinde dahi mikroplastik bulundu.